Küçük kızın başarı dolu hikayesi var şimdi sırada. Ceylin efendim. dört yaşında tanıştı piyanoyla. altı yaşında konservatuvarı kazandı ve uluslararası yarışmalarda Türkiye'nin adını duyurdu. Amerika'da ikinci, İtalya ve Slovenya'da da dördüncü oldu.
Sihirli parmaklarıyla Türkiye'nin adını tam üç ülkede duyurdu.
Listede gördüğümde tek Türk ismi Ceylin'e aitti. Bu benim için çok daha önemli bir şeydi. Çok mutlu olduk.
dokuz yaşındaki Ceylin piyanodaki başarısıyla takdir topluyor.
Her gün çalışıyorum. Çalışmadığımda da zaten kendimi kötü hissediyorum.
Müzik öğretmeni olan Koray Arısan kızının müziğe olan ilgisini dört yaşında keşfetti.
Televizyonda herhangi bir e, müzik dinlediğinde aynı şekilde tekrarlamalarını gözlemledim.
Ve işte ondan sonra Ceylin'in piyano macerası başladı.
Piyanoda ilk notaları, sağ el ve sol el tekniklerini yavaş yavaş göstermeye başladım.
Ceylin henüz altı yaşındayken konservatuvar sınavlarına girdi.
Zor bir okulu altı buçuk yaşında kazandı Ceylin ve burslu olarak kazandı. Çok mutlu olduk, inanılmaz mutlu olduk. Onunla birlikte biz de çok heyecanlandık.
Müzik öğretmeni olan babasından ilham aldı. dört yaşında piyano çalmaya başladı. Ceylin henüz dokuz yaşında ve uluslararası yarışmalarda derece elde etti.
Sevinçten çığlık atmıştım. Hemen öğretmenlerimi aramıştım. Onlara söylemiştim.
Amerika'da Manhattan, Atlanta'da Youth Müzik yarışmasında ikincilik ödülü aldı kendi yaş kategorisinde. İtalya'da, Slovenya'da da dördüncülük ödülümüz var.
Anaokul öğretmeni olan Ceylin'in annesi de kızına destek olmak için kolları sıvadı. Şimdi anne kız konservatuvar okuyor.
Ben aslında okul öncesi öğretmeniyim. Hiç müzikle alakam yok. Ceylin Bilkent'e başladığında ben de konservatuar piyano bölümü kazandım. Kızımla birlikte ben de bu sürece girmiş oldum. Ona destek olmak için, ona yol göstermek için.
Ceylin'in hedefi bütün yarışmalarda birincilik ödülü alarak Türkiye'nin adını her yerde duyurmak.
Hedefim birinci olmak.
Bütün yarışmalarda değil mi?
Hı hı.
Daha çok küçük, önümüzde çok yolumuz var.
Ben hep inandım kızıma.
Çok gururlandık, çok gurur duyduk. Yani her e, ailenin tatması gerekli olduğu.